Efendim Gülname Haşlak öyle mi? Selamünaleyküm efendim. Bir dersinizde bu davanın gerçek sahipleri gelecek demiştiniz. Bu Aczmendi hareketi dışında bir hareketin gelmesi anlamına geliyor. Yoksa bireysel olarak mı gerçek sahipleri? Bizde bireysel yok. Uydurukça, uydurukça bir kelime ama münferit bir hadise yok bizde. Bizde cemaat var. Risale-i Nur hareketi cemaattır. Fert yoktur. Fertler cemaate dayanırlar. Yani şahs-ı manevi var ve şahs-ı manevinin mümessili var. Bu sahiplerin, gelecek sahipleri şu anda benim gördüğüm yeni bir yirmi sekiz Şubat gibi olağanüstü bir hadise olmazsa, Dünya Harbi gibi bir şey kopmasa veya Türkiye'de on beş Temmuz gibi bir zındık hareketi yapılmazsa, onunla alakalı bir hareket olmasa, durup dururken bir Aczmendi gibi yüksek bir hareket vücuda gelemez. Aczmendi bir ihtiyaçtan doğmuştur. Kendi kendine ortaya çıkmış bir hadise değildir. Onun için ben bu müstakbeli Aczmendi'ye atfediyorum. Bundan sonra Risale-i Nur hareketinin adı Aczmendi olacaktır.